Esenlikler. Roma her şeyden önce bir idealdir. Bu ideal onun çöküşünden çok sonra bile Almanya ve Rusya gibi yerlerde devam edip her biri onun varisi olmak istemiştir. Önce bir şehir devleti, sonrasında krallık, cumhuriyet ve en sonunda da imparatorluk olarak devam eden bu uygarlık temas ettiği yani fethettiği her yere doğu hariç kendi yönetim organlarını götürmüştür. Fakat bu uygarlık da sonsuz değildi. İmparatorluk Trajanus zamanında en geniş sınırlara kavuşmuş ve artık kuzeydoğuda deniz ve nehirlerin azalıp karaların çoğaldığı bir toprak, doğuda ise yüksek, engebeli araziler ve tıpkı kendileri gibi sistemli bir imparatorluğa sahip olan Persler yüzünden daha fazla genişleyememişlerdir. Yani milattan sonra ikinci yüzyılda Roma genişlemeyi durdurmuştur. Şimdi burada iki husus önemlidir. İlki denizdir. Deniz ticareti en çok kolaylaştıran şeydir. Düşünün ki İspanya ve Suriye arasındaki kara mesafesi o kadar büyük olmasına karşın Akdeniz bir Roma gölü yani Mare Nostrum olduğu zamanlarda bu ulaşım deniz yoluyla kolay bir şekilde sağlanıyordu. Böylece bir adalar, limanlar ve çıkıntılar labirenti olan Ege Havzası'nın kent devletlerinin ilk mekanı olması bir rastlantı değildir. Bunun en büyük örneği Atina, zenginliğini gemicilikten kazanmış, Helenistik çağda Mısır'daki İskenderiye, antik çağın ilk deniz kıyısındaki başkenti olmuş ve nihayet Tiber üzerindeki Roma sırası geldiğinde bir kıyı metropolü haline gelmiştir. Deniz yerine başkası konulamaz bir ulaşım ve ticaret amacı olmuş ve bu da arkasındaki kırsal hinterlandın çok ilerisinde bir kentsel büyüme yoğunlaşmasına ve karmaşıklaşmasına olanak vermiştir. Deniz, antikitenin akıl almaz şaşasının iletkeni olmuştur. Fakat yine de unutmayın, antik çağda kentler ve kent yaşamı ön plana çıksa da asıl önemli olan kırsal alanlardı. Nitekim şehrin bütün ham madde, yiyecek yani kısacası bütün ihtiyaçları buradan karşılanıyordu. Şimdi gelelim ikinci hususa. Roma İmparatorluğu genişlemeyi durdurunca doğal olarak savaşlar da kesilmiştir. Bu bir antik çağ devleti, hele ki bir antik çağ imparatorluğu için felaket demekti. Çünkü savaşlar bitince esir edilen köle sayısı da azalıyordu. Unutmayın, Roma'nın en büyük üretim gücü kölelikti. Roma ya da herhangi bir antik çağ devleti için tipik gelişme yolu ekonomik ilerleme değil, coğrafi fetihti. Roma'da selefleri olan Yunan ve Helenler gibi merkezleri kentler olan bir devletti. Böylece savaşla elde ettiği topraklardaki kentlerde iskan yoluyla kendisini yeniden üretiyordu. Yağma, haraç ve köleler genişlemenin temel nesneleri, yayılmanın hem aracı hem de amacıydı. Askeri güç ekonomiyle sıkı sıkıya bağlıydı. Zira köle emeğin yegane ana kökeni ele geçirilmiş savaş esirleriydi. Savaş için özgür kentli askerlerin toplanması, ülkede üretimin kölelerce sürdürülmesine bağlı olduğundan savaş alanları tahıl tarlaları için insan gücü sağlıyor ve karşılıklı olarak tutsak emekçi köleler yurttaş ordularının yaratılmasına olanak veriyordu. Fakat milattan sonra ikinci yüzyıla gelindiğinde sınırlar en geniş halini almış ve savaşlar da durmuştur.
Roma ekonomisinin temel dayanağı olan savaştan sonra elde edilen kölelerin azalmasıyla üretim sekteye uğrar ve ekonomi allak bullak olur. Böylece Roma'nın üçüncü yüzyıl krizine giden süreçte ivme kazanır. En ucuza köle elde etme yolu olan savaşların da kesilmesiyle Roma, köle ihtiyacını barbar sınırlarından elde etmiştir. Böylece milattan sonra birinci ve ikinci yüzyıllardaki köle fiyatları milattan önce ikinci ve birinci yüzyıllardaki düzeyin sekiz on kat üzerine çıkmıştır. Hatta bu dönemlerde çocuk yetiştiren kadın kölelere köle sahipleri tarafından prim ödenmek suretiyle köle üretimi arttırılmaya çalışılıyordu. Fakat bu geçici bir çözümdü. Artık imparatorluk tek bir merkezden yönetilemeyecek kadar büyümüş ve sorunlar, açmazlar da aynı oranda büyümüştür. Bu yüzden İmparator birinci Theodosius milattan sonra üç yüz doksan beş yılında devleti İlirya'dan başlayarak ortadan ikiye böldü. Balkanlar, Anadolu, Mısır ve Suriye Doğu İmparatorluğu'na, Kuzey Afrika, İberya, Galya, Britanya ve her şeyin başladığı Roma kentinin de bulunduğu İtalya Batı İmparatorluğu'na verildi. Doğu daha bin yıldan fazla bir süre ayakta kalacaktı. Ama Batı sadece seksen bir yıl sonra yerle bir olacaktı. Bunun nedenleri şimdi incelenecektir. Aslında İngiliz tarihçi Perry Anderson bu konuyu kısaca özetlemiştir. Zengin ve çok sayıdaki kentleri, gelişmiş ekonomisi, küçük mülk sahibi köylülüğü, görece uygar birliği ve barbar saldırılarının ana darbesinden uzaklığı nedeniyle varlığını sürdürmüş, daha seyrek nüfusu ve daha zayıf kentleri, büyük aristokrasisi, rantların işkencesi altındaki köylülüğü, siyasal anarşisi ve Cermen istilalarına stratejik olarak savunmasız kalışıyla Batı mahvolmuştur. Keza Antikitenin sonu Akdeniz'in iki kıyısını ayıran Arap fethiyle mühürlenmiştir. Doğu İmparatorluğu Avrupa kıtasının geri kalan kısmından farklı bir siyasal ve toplumsal sistem olan Bizans olmuştur. Karanlık çağlarda ortaya çıkan bu yeni coğrafi alanda Doğu ve Batı arasındaki bu kutuplaşma anlamını değiştirmiştir. Bunu ben de şöyle anlatayım. Romalılar doğudaki Helen topraklarını fethederken buraların işleyişine fazla karışmamışlar veya olduğu gibi ya da üstüne biraz koyarak yönetmişlerdir. Tarım kölelerinin burada kullanılması söz konusu değildir. Savaşta elde edilen köleler İtalya'ya ve Roma'nın batı eyaletleri olan Galya, İtalya, İspanya ve Britanya'ya gönderiliyordu. Ayrıca Romalılar Doğu'yu Romalılaştırmak için de hiçbir girişimde bulunmamışlardı. Belki de bu yüzden Bizans Yunan olmuştu. İtalya ile birlikte İspanya ve Galya, İmparatorluğun sonuna kadar köleliğin en fazla etkili olduğu Roma eyaletleri olarak kaldılar. Yunan ticareti doğuya nüfuz etmişti. Latin tarımı batıyı açtı. Doğal olarak Batı Akdeniz'de tipik olarak ulaşıma müsait nehirlerin kıyılarında olacak şekilde şehirler de Romalılar tarafından kuruldu. Şimdi gelelim bir başka hususa. Aristokrat sınıfı.
Roma'da kırsal borçluluk, tarımsal mülklerin soyluluğun elinde toplanmasına yol açtı. Ama onun eli altında bağımlı bir iş gücünün olmasına yol açmadı. Soyluluğun mülkleri için insan gücünü çok farklı bir toplumsal düzen yaratarak kölelik temin edecekti. Yani Roma'da başlangıçtan itibaren soylular giderek büyük mülkler olan latifundiumları ele geçirmeye başlamışlardır. Bunun en büyük kanıtı selefleri olan Yunanlılarla kıyaslandığında görülebilir. Yunanlılarda aristokrat toprak sahiplerinin en büyük mülkleri bile üç yüz dönümü zar zor aşabiliyorken Roma'da bu sayı üç bin dönüm ya da daha fazla olabiliyordu. Cumhuriyet döneminde Roma, Yunanlıların aksine aristokrat sınıfının eline çok güç vermiş, bu yüzden de kırsal bölgeler büyük soylu malikanelerle rengarenk bir hale gelirken, kent aksine toprak ya da herhangi bir mülkiyetten yoksun proleterleşmiş kitle tarafından iskan edilmiş oldu. Cumhuriyeti denetimi altında bulunduran senatörler oligarşisi, pasif ve tüketici bir proletaryayı inatçı ve üretici bir köylülüğe tercih ediyordu. İleride göreceğimiz gibi soyluların elinde bulunan bu büyük malikaneler yani latifundiumlar ileride Cermenlerin eline geçecek ve Orta Çağ'ın dünyası buralardan şekillenecektir. Ayrıca imparatorluk döneminde mülk sahibi sınıflar ticareti küçümsüyorlardı. Tacirler çoğu kez azat edilmiş kişilerden oluşan hor görülen bir kategoriydi. Orta Çağ'ın karakteristiği giderek belirleniyordu. Çünkü Orta Çağ Avrupa'sında ticaret yok denecek kadar azdı. Şimdi üçüncü yüzyıl krizinden biraz bahsedelim. Arkadaşlar kopuk kopuk anlattığımın farkındayım ama konu çok uzun ve karışık. Sadece izleyip dinleyerek anlaşılamaz. Üstüne okuma da yapmanız gerek. Roma'nın yıkılışına giden süreç hala tarihçiler tarafından tartışılmakta. Yani naçizane elimden geldiği kadarıyla açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi üçüncü yüzyıl krizine geri dönelim. Traianus döneminden sonra savaşların dolayısıyla da Roma üretimini döndüren kölelerin azaldığından bahsetmiştik. Devletlerin dış genişlemesi durunca kendi işlerine dönerler. Nitekim Roma da bunu denedi. Ama üçüncü yüzyılda işler sarpa sardı. üçüncü yüzyıl krizinde yüzyılın sonlarında tahıl fiyatları imparatorluğun erken dönemindeki oranların iki yüz katına fırlamıştı. Ayrıca daha Marcus Aurelius döneminde denarius yani gümüş dinar yüzde yirmi beş oranında devalüe edilmişti. iki yüz otuz beşten iki yüz seksen dörde kadar geçen karma karışık elli yılda yirmiden az olmayan imparator gelip geçmişti. Bununla birlikte üçüncü yüzyılın sonlarıyla dördüncü yüzyılın başlarında imparatorluk devleti değişti ve kendine geldi. Askeri güvenlik birbiri ardı sıra tahta çıkan bir dizi Tunalı ve Balkanlı general tarafından tedricen tesis edildi. İkinci Claudius Moesia'dan Gotları kovdu. Aurelianus İtalya'dan Alamannileri çıkardı. Galya ve Palmyra'daki isyancıları bastırdı. Probus Galya'nın Germenik istilacılarını ortadan kaldırdı. Bu sayede imparatorluk orduları da muazzam derecede büyüdü.
Lejyonların sayısı ikiye katlandı ve asker sayısı aşağı yukarı dört yüz elli bini geçti. İlirya, barbar sınırını göğüsleyen bir eyaletti. Bu bölgenin insanları zorlu hayat koşulları yüzünden ya da sayesinde zorlu ve güçlü insanlar yetiştiriyordu. Nitekim en iyi askerler, komutanlar ve imparatorlar buradan çıkıyordu. Ne de olsa Decius, Claudius, Gothicus, Aurelianus, Probus, Diocletian, Constantinus, Galerius, Jovianus, Valentinian ve Justinianus İliryalıydı. Ayrıca Doğu ile Batı İmparatorluğu'nun en büyük kavga sebebi de burasıydı. Çünkü İlirya her iki imparatorluğun da sınırında bulunuyor ve paylaşılamıyordu. İlirya, Batı ile Doğu'nun hem karadan hem de kültürel olarak kesişim ve birleşim noktasıydı. Ayrıca bu bölge Yunanistan'a yakın olsa da Latin kültürü altındaydı. Şu husus da önemlidir ki İliryalı imparatorlar fakir ve asker bir bölgeden geldiği ve imparatorluğu yönettikleri için askerlikten anlamayan Batı'yı, yani Galya, İspanya, İtalya ve Afrika'yı dışlıyorlar ve buraların yüksek aristokratlarını askeri alana dahil etmiyorlardı. Batı ve Doğu giderek ayrılıyordu. Şimdi gelelim Batı İmparatorluğu'nun yıkılışına. Hristiyanlığın resmi olarak üç yüz on üç yılında Milano Fermanı ile tanınmasından sonra din adamlarından oluşan Clarissimate sınıfı ortaya çıktı. İmparatorluğun zaten zayıflayan bünyesine asalak olarak yapışan bu sınıf belediye ve askeri yükümlülükten muaftı. Böylece geç imparatorluk döneminde kentin yönetimi onlara devredilen dekuryonlar giderek bu din adamı sınıfına girmek için çabaladılar. Ne de olsa belediye ve askeri yükümlülükten muaf olacaklar ve yine de ceplerine para girebilecekti. Daha alt kademedeki küçük esnaf ve zanaatkarlar da altında ezildikleri vergilerden kaçmak ve daha güvenli bir yer bulmak için taşralı kodamanların malikanelerine göç ediyorlardı. Bu şekilde eyaletlerin pek çoğunda kentsel ticaret ve sanayi giderek geriledi. İmparatorlukta yavaş ama şaşmaz bir kırsallaşma yaşandı. Aynı zamanda küçük mülk sahiplerinin ve özgür kiracıların köyleri, devletin asker ve vergi almasına karşı kendilerini koruma arayışları içinde büyük tarım kodamanlarının patronajı altına girdi ve eski kölelerinkine çok benzer bir ekonomik pozisyon ortaya çıktı. Sonuç kolonluk sistemiydi. Kolonlar arazi sahibinin mülküne bağımlı ve işlediği parsel için ona aynı ya da nakdi kira ödeyen ya da arazisini yarıcılık esasına göre işleyen bağımlı köylü kiracılardı. Böylece Ortaçağ köylülerinin kaderi çizilmiş oluyordu. Geberen kölelik, özgür olanların çalışmasını yüz kızartıcı olarak damgalayarak ardında zehirli iğnesini bırakmıştır diye yazıyordu Engels. Roma dünyasının hapsolduğu çıkmaz sokak buydu. İmparatorluğun sonuna gelindiğinde topraktan alınan vergi oranları muhtemelen Cumhuriyet'in son dönemlerindekinin üç katından fazlaydı ve de devlet gayri safi tarımsal çıktının üçte biri ile dörtte birini yutuyordu. İmparatorluğun vergi yükü de batıda daha fazlaydı. Üstelik vergi tahsildarlarının hizmetleri karşılığında ücret şeklinde para sızdırabilecekleri resmen onaylanmış oranları batıda doğuda olduğundan altmış kat daha fazlaymış gibi görünmektedir. İtalya'daki vergi oranı köylünün hasadının üçte ikisini götürebiliyordu. Toprak sahipleri ise giderek daha kazançlı konuma geliyordu. İmparatorluk devletinin toprak sahibi aristokrasiyi yeterince vergilendirme konusundaki yetersizliği batıdaki nihai çöküşünün nedeniydi.
Doğuda ise işler daha istikrarlıydı. İkinci Konstantinus tarafından geliştirilen yeni Doğu Senatosu imparatora son derece sadıktı. Batı ise ayrı davaydı. Orada büyük adamlar sınıfı içinde öldürücü anlaşmazlıklar, sık sık tekrarlayan tahtı zorla ele geçirmeler yaşarken Diokletianus'tan Mauricius'a doğuda hemen hemen hiç iç savaş olmamıştı. Bu kısmen hala bölgede güçlü olan kutsal hükümdarların ululanması Helenistik siyasal geleneğinin bir parçasıydı. Batı'da Diokletianus'tan sonra büyük toprak sahibi aristokratların devleti ele geçirip kendi ceplerini doldurup sınırı ve güvenliği hiçe sayması beşinci yüzyılda da köleler ve kolonların oluşturduğu Bagauda isyanları Batı'nın sonunu getirmiş ve bu çöküş barbar istilalarıyla da mühürlenmiştir. Yani Batı İmparatorluğu önce yukarıdan sonra da aşağıdan gelen kendi içindeki darbelerle kasvetli bir final yapmıştır. Cermenler, Roma'nın temasından önce akrabalık bağları etrafında toplanan klanlar olarak yaşıyorlardı. Her klan toprağı diğer klanlarla bölüşüp tarım yapıyordu. Fakat Tacitus dönemine gelindiğinde artık Cermen reisleri zenginlik için birbiriyle yarışıp Roma ile ticaret yapıyordu. Böylece toprağın klanlara tahsisine son verildi ve doğrudan güçlü bireylere dağıtıldı. Her kabilenin önde gelen adamları kendi maiyetlerini kuruyor ve gitgide akrabalık sistemi olan klandan ayrılıyorlardı. Sonuçta Roma'ya en yakın olan Kara Orman'daki Alamanni ve Bohemya'daki Markomanni ve Kuadlar Roma tarzı villalarda yaşıyor, savaş esirlerinden oluşan köle emeğiyle işlenen arazilere sahip oluyorlardı. Üstelik Markomanlar başka Cermen halklara boyun eğdirmiş ve Merkezi Tuna bölgesinde krallık yönetimi altında örgütlü bir devlet yaratmıştı. Bir maiyet sisteminin oluşması her yerde kabileden feodal düzene tedrici geçişin belirleyici ilk adımını oluşturmaktadır. Zira bu akrabalık ilişkileri tarafından yönetilen bir toplumsal sistemden kritik kopuşu oluşturmaktadır. Maiyet her zaman biyolojik bağlar yerine uzlaşımsal bağları koyan, akrabalık dayanışmasını aşan bir elit olarak tanımlanabilir. Klan sisteminin yaklaşan çöküşüne işaret eder. Roma ne kadar ayakta kalırsa onun etkileme ve örnek olma gücü o denli artıyordu. Cermen kabileleri Roma'ya bakarak kendilerini geliştiriyorlar ve daha fazla toplumsal sınıf yaratarak daha ileri bir düzeyde hem siyasi hem de askeri olarak örgütleniyorlardı. Marcus Aurelius'tan itibaren İmparatorluk üzerindeki birbirini izleyen barbar baskısı böylece Roma için kötü kaderin tesadüfi darbeleri değildi. Bunlar büyük ölçüde kendi varoluşunun ve başarısının yapısal sonuçlarıydı. Yani Roma ne kadar başarılı olursa düşmanları da o denli onu taklit ediyordu. Ayrıca Cermenler sadece uzaktan bakmakla da kalmıyordu. Göçmenler ve tutsaklar orduya hizmet etmek karşılığında boş arazilere aeti olarak yerleştiriliyordu. dördüncü yüzyılın ortalarında bile birçok barbar kökenli asker ordunun üst rütbelerindeydi. Örneğin Magister Militum olan Silvanus ve Arbogast Frank asıllıydı.
İşte Batı İmparatorluğu'nun azalan nüfusa ve artık çekici gelmeyen askerliğe karşı aldığı önlem buydu. Hakikaten imparatorluğun yıkılışında Cermenlere karşı savaşan ordulardaki çoğu asker de Cermen kökenliydi. Böylece beşinci yüzyıla gelindiğinde Cermenler artık o eski Cermenler değildi. Artık eski haşin klan eşitliğinin yerine her yerde güçlenmiş bir maiyet soyluluğu ve toprakta bireysel zenginlik almıştı. Roma ve Cermen toplumsal formasyonlarının sınır bölgelerindeki uzun süren teması ikisi arasındaki açıklığı giderek daraltmıştı. Bunların nihai çarpışması ve birleşmesi sonunda feodalizmi doğuracaktı. Milattan sonra dört yüz altı yılına gelindiğinde ise artık hiçbir şey geri alınamayacaktı. Bu yılda Vandallar, Süevler ve Alanların başını çektiği bir sürü kabile donmuş Ren sınırını geçip batıyı yakıp yıktı. dört yüz on yılında Vizigot Alarik her şeyin başladığı o kadim şehir Roma'yı yağmaladı ve dört yüz yetmiş altı yılında barbar Odovakar son Batı İmparatoru Romulus Augustus'u tahttan indirip batıdaki Roma hakimiyetini sona erdirdi ve bin yıl sürecek olan karanlık çağlar başlamış oldu. Bundan sonra Vizigotlar Akitanya ve İberya'ya, Burgonlar Galya'nın doğusuna, Vandallar Kuzey Afrika'ya ve Theodorik önderliğindeki Ostrogotlar da dört yüz doksanlarda İtalya'ya yerleşmeye başladılar. Fakat bu Cermen kabileleri üstüne yerleştikleri Roma kültürünü silip atacak meziyette değillerdi. İlk Cermen göç dalgasını oluşturan bu kabilelerin çoğu, özellikle Ostrogotlar, zaten Roma topraklarını fiilen işgal etmeden önce Cermen-Roma sentezi olmuşlardı. Ayrıca sıfırdan bir medeniyet inşa edecek nüfusları da yoktu. Vandallar Kuzey Afrika'ya geçmeden önce sayım yapmışlardır. Buna göre seksen bin olan Vandalların yirmi yirmi beş bin kişilik bir ordusu vardı. Zaten o tarihlerde Ren'i geçen barbar ordularının sayısı anca bu kadardı. Milattan sonra beş yüze gelindiğinde eski Batı İmparatorluğu içindeki azami barbar nüfusunun on altı milyon içinde bir milyon olduğu tahmin edilmektedir. İlk istila dalgasını oluşturan Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar ve Burgonlar ele geçirdikleri topraklarda Hospitalitas rejimi uygulamışlardır. Burgonlar Romalı köylerin üçte birini ve orman arazilerinin ikide birini aldılar. İspanya'da Vizigotlar daha sonra herhangi bir malikanenin, hane çiftliğinin üçte birini ve kiralanmış arazilerin üçte ikisini alacaklardı. Ancak Vandallar Kuzey Afrika'daki bütün mülkleri kendilerine almışlardı. Vandallar Roma ile uzlaşmaz bir tavır sergiliyorlardı. Cermen klan liderleri ele geçirdikleri topraklara kendi sıradan kabile mensuplarını kiracı ya da yoksul küçük mülk sahibi olarak yerleştirmiştir. Bunu da Romalıların kırsaldaki büyük arazileri olan latifundiumlarda yapmışlardır. İlk Cermen istila dalgası daha Romalılaşmamış kültürlere özgür bir alan açmıştır. Yani İberya, Galya ve Britanya'da Roma egemenliğinden önce de var olan halklara. Gerçekten de erken beşinci yüzyılda Bask dili ve Keltçe, Almanca'dan daha fazla gelişme kaydetti. Bunun yanında Vizigotlar İspanyolca'ya altmış, Süevler Portekizce'ye dört, Franklar Fransızca'ya beş yüz, Ve Lombardlar İtalya'ya üç yüz söz bırakmıştır. Fakat birinci istila dalgası ikincinin yanında zayıf kalır. İkinci dalga Cermen istilası birinciden çok daha kalıcıydı. Franklar Galya'da, Anglo-Saksonlar Britanya'da ve Lombardlar da İtalya'da kendi linguistik özelliklerini korumuşlardı. İkinci dalga Cermen istilasının kalıcı olma sebeplerinden biri de Frankların, Lombardların ve Anglo-Saksonların Romalı mülklere neredeyse tamamen el koymasıydı. Hatta Lombardlar buna engel olan Romalıları da köle durumuna düşürmüşlerdir. Ayrıca bu istila dalgasının nüfusu fazla ve ilerleyişi de yavaş ve sindirerekti. Özellikle Franklar burada önemlidir. Çünkü onlar ana vatanları olan Belçika bölgesiyle olan bağlarını ve siyasal bütünlüklerini asla koparmamış ve giderek hem Roma Galya'sını hem de Cermen Almanya'sını ele geçirmişlerdir. Hem Cermen hem de Roma özelliğini taşıyan Frank Krallığı feodalizmin çıkışına ev sahipliği yapmıştır. Şimdi son olarak Frank feodalizmini ve süreçlerini inceleyerek videoyu sonlandıralım. Feodalizm her şeyden önce bir yemin ve sorumluluk dünyasıdır. Feodal dünya kendi içinde bölünmüşlüğü ve kendi kendine yeterliliği sayesinde bin yıl boyunca evrimleşerek varlığını koruyabilmiştir. Fakat bu bölünmüşlük yüzünden de Doğu'nun büyük imparatorlukları gibi büyük devletler ortaya çıkaramamıştır. Şarlman dönemi hariç. Zaten onun döneminde feodalizm daha olgunlaşmamış ve yerine oturmamıştır. Şimdi feodalizmle ilgili birkaç anahtar kelimeye bakalım. Fief kelimesi Almanca kökenlidir ve sürüler için kullanılan Vieh'ten gelir. Fief aslında direkt tımar olarak çevrilebilir. Savaşlara gelmesi ve asker göndermesi karşılığında bir soylunun kendisinden daha üst konumda olan bir soyludan aldığı topraktır. Bu kelime yani fief daha sonra feodum'a dönüşmüş ve feodalizm adını vermiştir. Vasal sözcüğü Kelt kökenlidir ve kıvas kelimesinden gelir. Vasal, toprak karşılığında askeri olarak yükümlü olduğu derebeyine hizmet eden kişi demektir. Öte yandan barbar bir karşılığı olmayan manor, kesinlikle Gallo-Roma, fundus ya da villadan gelmektedir. Manor, feodal derebeyinin elindeki bölgedir. Bağımlı köylüler yani kolonlar tarafından işlenen ve ürünün aynı olarak kodaman toprak sahiplerine teslim edildiği bu kendine yeterli malikaneler, malikane ekonomisinin bariz bir taslağıdır. Öte yandan village yani köy, Roma villasından, serf, servus'tan ve de manor, mansus'tan kökenlenir. Cermen fatihlerinin yanında gelen köylüler de giderek efendilerinin ele geçirdiği Roma latifundiumlarında kolonlar gibi toprağa bağımlı ve efendisine kira ödeyen köylülere dönüşmüşlerdir. Bütün bu feodal hiyerarşinin başında bulunan krallar ise aslında sadece bir semboldü. Feodal monarşi kurumunun kendisi başlangıçta ilkel seküler işlevleri bulunan yarı seçimlik Cermen savaş şefi ile iktidarı ve sorumlulukları sınırsız kutsal otokrat Roma İmparatorluk yöneticisinin kararsız ve istikrarsız bir karışımıydı. Perry Anderson bunu da güzelce açıklamıştır. Diğer bir deyişle monark karşılıklı sadakat bağlarıyla bağlı bulunduğu vasalların feodal süzereniydi. Uyruklarının tepesinde yüce bir hükümdar değildi. Ekonomik kaynakları hemen hemen tümüyle bir lord olarak kişisel mülküne bağlıyken vasallarından beklentisi esas itibariyle askeri nitelikteydi. Nüfusun tümüne doğrudan siyasal bir erişimi söz konusu değildi. Zira onlar üzerindeki yetkisi çok sayıda alt feodal katmanın aracılığıyla sağlanıyordu.
Aslında yalnızca kendi mülklerinde efendiydi. Bunun dışında büyük ölçüde törensel bir kuklaydı. Doğu'nun sadece servet emen manastır sistemine karşın batıda Nursiyalı Benedikt'in altıncı yüzyılda getirdiği manastır sistemi oldukça üretkendi. Zira Batı manastır düzeninde entelektüel ve bedeni çalışma koşullara bağlı olarak Tanrı hizmetinde birleştirilmiştir. Tarımsal çalışma ilahi ibadet haysiyeti kazanmış ve okuma yazma bilen keşişler tarafından yerine getirilmiştir. Feodal sistem Karolenj İmparatorluğu döneminde emekliyordu. Fief ya da Beneficium'un ona verildiği vasal bu mülkleri ve hakları oğluna geçiremiyordu. Yani askeri hizmet karşılığında vasallara verilen topraklar o öldüğü zaman geri alınıyordu. Ancak sekiz yüz kırk üç yılında Verdun Antlaşması'yla Batı Roma İmparatorluğu'ndan sonra onun topraklarının çoğunu birleştiren muazzam Frank İmparatorluğu'nun da üçe bölünmesinden sonra Beneficium'a sahip vasallar başlarında güçlü bir monark ya da imparator olmadığı için giderek güçlendi ve askeri hizmet karşılığı verilip babadan oğula geçemeyen beneficiumlar ya da feodumlar giderek kalıtsal hale geldi. Karolenj İmparatorluğu yıkıldıktan sonra yaşanan Viking ve Müslüman saldırıları yerel yöneticileri askeri güçle donatıp halk için hem sığınak hem de hapishane olan kaleler yapmayı itmiş ve köylülüğün bağımlılığını arttırmıştır. Yani sonuç olarak bu dış saldırılar feodal lordları güçlendirmiştir. Bu arada feodalizm Avrupa'nın her yerinde görülmemiş ve görüldüğü yerlerde de çıkış memleketi olan Kuzey Fransa'ya yakınlığı kadar ona benzemiştir. Yani İspanya Reconquista süreciyle farklı bir feodal çizgi izlemiş, İngiltere'ye bu sistem bin altmış altı yılındaki Norman fethine kadar ulaşmamış, Doğu Avrupa'ya on üçüncü yüzyılda sakat bir şekilde ulaşmış ve Balkanlar ile Rusya'da hiç ulaşamamıştır. Hatta Fransa'nın bitişiğinde olmasına rağmen Almanya'da bile bu Frank feodalizmi çok güçlü değildi. Almanya'nın çok daha geniş kısmında yani Bavyera, Turingia, Svabya ve Saksonya'da hala özgür köylü arazileri ve herhangi bir vasallık ağı içinde örgütlenmemiş federatif bir klan soyluluğu yer alıyordu. Böylece Fransa'da kontluk idari yapısı eski Roma Civitatus'uyla çakışır ve altında serf köylülüğün bulunduğu giderek tutarlı bir vasallık sistemi üzerine otururken hala hukuken kabile benzeri bir temel üzerindeki Alman kırsal toplumunun ilkel komünal karakteri bunun doğrudan bir benzerini engelliyordu. Zaten Doğu Frankya olan Almanya'nın giderek Batı Frankya'dan ayrı bir kader izlemesiyle bu uçurum daha da derinleşmiştir. Şarlman'ın imparatorluğuna halef olan Alman Kutsal Roma İmparatorluğu'nun siyasi haritasına bir göz atınca her şeyi daha iyi anlıyorsunuz. Konu fazlaca karışık ve dallı budaklı olduğu için dönemler arasında gidip geldim. Fakat başka türlü de bu konu açıklanamazdı. Konu sürekli bir kıyas ve karşılaştırma yaptırmayı gerektiriyor. Nitekim Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra o topraklarda başlayan karanlık çağların işleyişi bir senteze dayanıyordu. Bu sentez de Roma ve Cermen karışımıydı. İşte Avrupa'nın doğduğu yerde tam olarak burasıydı. İlk kez Bekalı Isidoros, Galya'yı işgal etmek için gelen Müslüman ordusunu yedi yüz otuz iki yılında Poitiers Muharebesi'nde durduran Frankların başını çektiği ve neredeyse Batı Avrupa'nın tüm Cermen kabilelerini içeren orduya Europenses yani Avrupalılar demiştir. İşte tam da bu tarihte Avrupalılık olgusu doğmuştur. Bugün Avrupa adına ne inşa edildiyse sekizinci yüzyılda İslam ile Frankların bu çarpışmasından doğmuştur.